Bu.
Ana yapıdan çok detaylar önemli bu işlerde. Bir defa tesis iç turizme mi yoksa dış turizme mi dönük olacak? Buna baştan karar vermek gerek.
Dışa mı döneceğiz, içe mi ha yeğenim?
Evet.
Evet mi? Ne eveti? Dışa mı, içe mi dedim.
Hı? Affedersiniz, bir şey düşünüyordum.
Tesisin hangi müşteriye dönük olacağını konuşuyorduk. Bu bölgeye batıdan turist geleceğini pek sanmıyorum. Bence Orta Doğu'yu, Arap ülkelerini düşünmek daha akılcı bir yaklaşım olur. O zaman tuvaletlerin alaturka olmasından küçük bir mescit yaptırmaya kadar bir sürü detay şimdiden...
Onunla konuşup anlatmam gerek. Yapabilir miyim bunu? Ona neyin peşinde olduğumu cesaret edip söyleyebilir miyim? Affedebilir mi beni? Onu bu hayattan kurtarırsam belki o zaman... Kim bilir. Alo, Aygül Hanım'ı bağlar mısınız?
Bir dakika baktırayım. Dışarı çıkmış olabilir. Kim arıyor diyelim? Murat Bey. Oldu. Bir dakika.
Kim? Peki bağlayın. Alo, evet.
Seninle konuşmam gerek. Hayır, böyle telefonda olmaz. Yüz yüze. Bana bir fırsat ver lütfen.
Benim tanıdığım erkekler fırsatları kendileri yaratır. Nasıl mı olacak? Çalıştığım yerde bir gece beni masanıza davet edersiniz. İçki ısmarladığınız sürece konuşurum. Evet. Herkes gibi.
Pekala. Senin kurallarına göre oynarız oyunu. İyi akşamlar. Sana yardım etmek istiyorum, anlamıyor musun?
Korkuyorum. Hayır, ondan değil, kendimden.
Suç bendeydi biliyorum. Anlatmaya çalışacağım sana.
Ne gereği var? Her şeyi unuttum ben.
Unuttun mu? Nasıl unutursun? Hayatımızın en güzel günleriydi.
Öyle miydi? O kadar çok şey geçti ki üstünden. Unutmuşum işte.
Buna inanmak zor.
O kadar çok yer dolaştım ki. Binlerce insan tanımışım. İlk karşılaştığımız gün bu yüz yabancı değil bana dedim.
Tanıdık bir yüz ha? Herhangi biri.
İçkim bitmiş, müsaadenizle.
Oturur musun?
Usul böyle, İçki ısmarlarsanız.
Selma.
Ben Selma değilim. Ben Aygül'üm. Aygül Ayda.
Bir de ben uzatırsam.
Sivrisinek.
Dün olanları bile hatırlamıyorum. İnsan düşünmek istemeyince ne geçmişin ne geleceğin önemi kalıyor. En iyisi günü gün etmek. Ben de öyle yapıyorum.
Bu Murat Bey'i tanımazsın sen. Bu kadar yıldır bu dükkana bir defa adımını attıysa ne âlâ. O da eşin dostun ısrarıyla. Aygül karısı geldi geleli üçüncü oluyordu. Bu cins karılar adamı perişan eder. Neden dersen kendini de kollamaz da ondan. Kaç oldu? Helal olsun vallahi, saat gibi çalışıyor kadın.
Evlendim. Parti zenginiydi babası. Sonradan görme yani. İki yıl sürmedi beraberliğimiz. Seninle yaşadığımız o günlerden sonra bu iki yıl... Avukatlığı bırakıp iş hayatına girdim. Amacım zengin olmak. Aşağılıyorsun beni. Haklısın üstelik. Ama şimdi senin için her şeyi yapabilecek gücüm var.
Doldurur musunuz?
Nasıl bağışlatacağım kendimi?
Oo, hoş gelmişsin Kadir Bey'im. Yola bakmaktan gözümüz devrildi. <laughs> Hele buyurun buyurun.
Aygül Hanım dolu mu?
Boşaltırız, lafı mı olur? <laughs> Hele buyurun buyurun. Aygül Hanım'a fıslayıver, Kadir Bey geldi dersin.
Baş üstüne. Buyurun efendim.
Başka müşterilerim de var, bütün gece sizinle oturamam.
Buyurun efendim.
Aygül Hanım bir gecede kaç şampanya içer?
Ee, bilmem ki.
Saçmalamayın canım, konuşacak şeyimiz de kalmadı zaten.
Kuralı siz hatırlatmıştınız bana. Ismarladıkça oturacaksınız benimle. Ne kadar içer?
Ee, beş, altı...
On şişe şampanya getir.
Baş üstüne.
Bizden on beş.
<laughs> Sayende açık arttırmaya çıktım bak. <laughs> Murat Bey'in on şişe şampanyasını Kadir Bey on beşe çıkardı. En çok arttıranla kalacağım bu gece.
Aa, çok iyi ya.
Yok mu arttıran? Yok mu arttıran?
Yirmi şişe!
Yaşa patron! Geber pezevenk!
Yirmi bir!
Bravo! Alkışlasana lan!
Otuz beş şişe!
Kadir Bey'den otuz beş şampanya. Geç kalan avucunu yalar.
Otuz altı!
Otuz altı! Otuz altı! Yok mu artıran? Yok mu artıran? Yok mu?
Aman patron zahmet etme, ben pezevenksiz de satarım kendimi.
Serap kudurdu. Kırk şişe!
Elli! Elli şişe!
Elli, elli, hadi elli şampanya!
Murat Bey! Murat Bey! Elli şampanya! Kadir Bey kazanıyor.
Yok mu arttıran?
Elliye. Satıyorum. Satıyorum. Satıyorum.
Elliye satıyoruz!
Elli şampanya, satıyorum.
Elliye sat!
Bir gazoz!
Ne? <laughs> Ne dedi bu ya?
Bir gazoz! Aygül Hanım ne dersiniz?
Aygül yavrum, Aygül!
Bolu Spor, Adana Spor. Maç Adana'da, ne dersin abi?
Aygül Hanım'ı bağlar mısın?
Bu saatte pavyonda olur.
Gelmiş olması gerek.
Maç Adana'da abicim. Gelmedi. Pavyondadır dedi mi?
Beklemenin bir anlamı var mı? Nereye gitti peki? Nereye gidebilir? Ona geçmişi hatırlatmakla kötü mü ettim? Benden öc almak için mi böyle davranıyor? Ne rezillik benimkisi. Hala kendimi savunmayı düşünüyorum. Pavyondan çıkarken ağlıyordu. Sakın...
Yeni demledim. Abi bir kolonda sen doldur.
Anlamam.
Anladın mı, iş yok zaten, haybeden atacaksın.
Bu gece harikaydı. Çok yararlı oldu benim için.
Hoş geldin. Pavyon mu? Ben dedim sana abi. Her gece bir film vardır orada.
Hem de ne film! İki tane hikaye çıkartacağım bu geceden. Çok iş var bu kızlarda. Hayatları roman olur.
Yalnız onların mı? Bizimki de roman abi. Yazarmış bu. Hayatı mantar.
Kim bilir nerede? Bu saate kadar... Belki de o şoförle...
Sağ ol.
Neredesin?
Anlamadım.
Neredesin dedim, bu saate kadar neredesin? Nereden geliyorsun?
Deli misin sen? Ne istiyorsun benden?
Senden... Senden... Allah kahretsin, bilmiyorum. Senden ne istediğimi bilmiyorum.
Bana yardım etmek istiyor musun? Beni rahat bırak. Gece küçük bir anımsamayla ne hale geldiğimi gördün. Aynı şeyi bir daha yaşamak istemem. Sen çevremde oldukça her an bir anıyı uyandıracakmışsın gibi gelecek bana. Kurduğum düzeni bozmak istemiyorum. Bana yardım etmek istediğini söylemiştin.